Arkadaşlar, herkese selamlar. Tekrardan yeni videoma ve yeni videolarıma hoş geldiniz. Zaten YouTube'a geri döndüğümü ve geri döneceğimi, hatta camiaya geri döneceğimi, artık yurt dışı serüvenimin bittiğini ve Türkiye'de faaliyetlerime devam edeceğimi birkaç öylesine videoyla aslında duyurmuştum. Şimdi askerdeydim. Askerden geldim. Yaklaşık 3-4 hafta oldu. 4 hafta kadar natural bir şekilde çalıştım. Demek ki 5 hafta olmuş. Bir hafta önce ilk enjektemi yaptım. Bugün hani o sertliği hissetmeye başlıyorum. O çılgın Vanne, o rastalı Vanne'nin kafası tekrardan böyle hatırlar gibiyim yani. Bir form göstereceğim size. Hafif bir şeylerden bahsedeceğim. Tekrardan bir YouTube'a ben buradayım demek istiyorum. Ufak ufak açıkçası şu anda formumun daha sertliğini, yani benim eski çelik zırhımı bekliyorum açıkçası. Daha motive ve daha tatlı, daha kendim gibi kendimi size gösterebilmek için açıkçası gerçek zırhımı bekliyorum. Beynim her zaman o rastalı Vanne zamanından beri gelişerek devam ediyor. Ancak Türkiye'de işler birazcık vücutla ilerlediği için önce vücudumuzda tatmin edelim, sonra verdiğim bilgilerle bu bilgiler gerçek mi, bu çocuk bunları nereden öğrendi versiyonuna zamanla geliriz. Uzun zamandır mücadele veriyorum. Artık ekmeklerini yeme vakti. Ufak ufak sporcu kişiliğimle tekrardan buralardayım. Bu sırada bir hatırlatma yapıyorum. Vanneyildirim.com yakında açılıyor. Şu anda yapım aşamasında çok tatlı bir site geliyor. Orada birbirinizle tartışmalar yaşayacaksınız. Yani bloglar, form, sonra alışveriş, danışmanlıklarım, sonra ürün satışları gibi durumlar olacak. Bunlardan konuşacağız. Zamanla konuşacağız. Bu videonun nasıl olayı zaten formum olacak. Bir hafta oldu. Güzel bir diyet yapıyorum. Birazdan gidip pizza yiyeceğim. Mutluyum o yüzden. Madem bilgi veriyoruz, antrenman sonrasında, antrenmandan sonra bir kendime şey hazırlıyorum. Bu shake'in içeriğini de size vereyim. 15 gram glutamin var bunun içinde. 5 gram kadar BCAA var. Çok az protein tozu var. Yani çeyrek ölçek kadar protein tozu var. 5 gram kreatin. Erkekler için multivitamin var. Yarım ölçek kadar. Yani güzel bir mix var. Bir de amino asit var. Bir ölçek kadar da amino asit var. Antrenmandan sonrasında güzel bir shake'im var. Dilim damağım kurudu. Şöyle bir ufak bir bestanenizi istiyorum. Birkaç yudum alayım, hem kendime geleyim, sonra bir form göstereyim. Enjekte yaptım. Artık ufak ufak Geliyorum. Bir parantez açmak istiyorum. Çok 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 önemli. Arkadaşlar kimseye enjekte önermiyorum. Tehlikeli bir şeydir ve yarış kafası gerçekten zordur. Özellikle sivil insanlara bilinçsiz bir şekilde, yani kesinlikle kimseye önermiyorum. Ben sadece burada yaptıklarımı açıklıyorum, yapacaklarımı açıklıyorum. Zaten vücut geliştirme sporuyla ilgileniyoruz yani. Hani söylesek ne önemi var, söylemesek ne önemi var. Aslına bakarsanız bu şekilde. İki yudum alayım. Bugün güzel bir göğüs yaptım. Su gibi olmuş. Form bu. Arkadaşlar bu arada bugün tartıldım. Bugün biraz işlerim vardı yoğun. İşte motosikletle çıktım. Sonra tam annemin evinin yani nispeten yakınlarından geçerken bir de anneme uğrayayım dedim. Orada bir kilo muhabbeti açıldı. İşte kaç kiloyuz falan gibi. Bugün tartıldım. Dostlar benim boyum 1.73 diyebiliyorum. 1.72, 1.73 benim boyum. Kilom da bugün tartıldım 84. Kilom da 84. Türkiye'de ilk etapta yarışmak istediğim, podyuma çıkmak istediğim kilo 79-80 kilo arası. Ama tabii ki de zaman var. Hani bunu da üzülerek söylüyorum. Öyle bir anda işte Eylül'de, Mart'ta değil de en azından şu bir sene bir geçsin. Sonra daha net bir şekilde söyleyeceğim. Ama bir sene içinde tabii ki de güzel şeyler yapacağız. Psikolojim en azından sağlam olacak. Yarışçı diyetinden biraz kafam uçuk değil de nispeten normal bir insan gibi birlikte konuşacağız. Güzel şeyler yapacağız. Bakalım yol bizi nereye götürecek? Yoldan çıkmayacağım. Yolda kalacağım. Bakalım yol bizi nereye götürecek? Allah büyük, sırtımızı oraya yaslıyoruz. Bakalım nasıl kısmet diyelim. Size formumuzu gösterelim. Bu videoyu YouTube'a ben buradayım. Devam edeceğim. Daha güçlü bir şekilde geliyorum demek için atıyorum. Ama tabii henüz gelmedim. Şöyle ufak daha toparlayayım, ufak daha toparlayayım derken evet kilom çok iyi. Ancak benim doluluğum bundan daha çok. Evet doluyum, evet defineyim, evet gayet tatlı. Aslında gayet güzel ama işte klasik vücut geliştirme kafası. Tam olarak tatmin olmakta biraz zorlanıyoruz.
Hafif daha dolayım. Hafif daha sert bir görünüm elde edeyim. Daha farklı videolarla geri döneceğim. Bir de açıkçası başka konularda da biraz zamana ihtiyacım var. Ama sosyal medyada bu şekilde söylüyorum. Hani biraz daha sert olayım, form otursun ama işler bayağı bir yoğun. Şöyle bir iki ay sonra düzgün bir şekilde tekrardan geri geliyorum. Form bu. Şimdilik söyleyecek bir şeyim yok. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Peace out.